Şimdi A bitkisinin boyu altmış santim. B bitkisinin boyu doksan altı santim değil mi?
Doksan dört.
doksan dört müydü?
Evet.
Pardon. doksan dört santim. Şimdi A bitkisi bir haftada beş santim uzarken B bitkisi bir haftada üç santim uzuyor. Yani bir hafta sonunda A bitkisi ile B bitkisi arasındaki makas açıklık ne kadar kapanıyor? iki santim. Şimdi soruda bize demiş ki A bitkisi B bitkisine ikinci defa sekiz santimlik fark atacak. Bu ne demek? Yani şurada başlangıçta olan şu doksan dört ile altmışın farkı olan otuz dördü kapatacak, sekiz santimlik fark daha takacak. Bunu nereden anlıyoruz geçmesi gerektiğini? Çünkü bu buna yaklaşırken önce bir geçmeden önce bir sekiz santimlik fark olacak. Ben bunu istemiyorum. Geçtikten sonra sekiz santim olacak diyor. O yüzden kapatmasını istediğimiz fark otuz dört artı sekizden kırk iki santimlik bir fark. Şimdi orantı kuruyoruz. iki santimi bir haftada kapatıyorsa kırk iki santimi kaç haftada kapatır deyince ne yapmamız gerekir? kırk iki bölü ikiden yirmi bir hafta. Bu kadar. Bakın hiçbir denklem kurmadan sadece orantı mantığıyla soruyu çözdük.